Arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bu dersimizde kaldığımız noktadan devam edeceğiz. Şöyle yapışkan notlardan ben alanlarımızı tekrar açmak istiyorum. Ayrıştırma alanını işlemiştik bir önceki dersimizde. Şimdi de kendini asla tekrar etme. Şöyle n'inci adım diyelim. Kendini asla tekrar etme, Do not repeat yourself alanını işleyeceğiz. Bunu çok amaçlı işlemek istiyorum. Hem CSS HTML alanında hem diğer C# alanımızda göstermek istiyorum. Yapı olarak göstereceğim için nedir? Aynı veya benzer kodu birden fazla yerde yazmak yerine kodu modüler hale getirerek tekrar tekrar kullanmaktır. Bunu şöyle hemen örneklemek istiyorum. Dilerseniz C Sharp'ta da yazabiliriz. Ben sadece mantık anlattığım için farklı alanlarda anlatmaya çalışacağım. Yani birdenbire web yazmaya geçmedik, sakin olun. Masaüstü alanına geldim arkadaşlar. Burada zaten daha önce oluşturduğum bir dosyam vardı. Index.html diyor. Ben buraya diyeceğim ki şöyle tab yazacağım. Pardon. Tab diyeceğim. Şimdi arkadaşlar, burada tekrar etme olayı nedir biliyor musunuz? Aynı şey kullanılacaksa eğer ben mesela h1 diyeceğim. Şöyle hem HTML bilmeseniz de anlayabileceğiniz şekilde yapmak istiyorum. Bakın mesela şöyle nokta kedi. Bu tanımlayıcı kedi bizim class'ımız, tanımlanan class yani. Çok şey bir şey değil. Zor bir şey değil. Kedi, kedi aynı şekilde tekrarlamak yerine ben buna diyorum ki köpek diyorum. Pardon. Nokta dog diyelim bakalım. Evet, aldı. Şimdi nokta ne diyelim buna da blog diyelim buna. Blog dedim. Şimdi 3 tane aynı şey var değil mi burada? Farklı class'lar var evet ama 3 tane div yapım var. 3 tane aynı yapıdan var. Şimdi arkadaşlar, ben istiyorum ki şuraya bir bu alan yazı alanıdır dedim. Aynı şekilde buna da yapacağım. Bu alan yazı alanıdır. Ve son kez buraya da yapmış olalım. Bu alan yazı alanıdır. Şimdi arkadaşlar, şuradaki stil CSS dosyasını hemen şuraya tanımlayalım. Link diyelim. Style CSS dedim. Tanımlamış oldum. Şimdi arkadaşlar, ben bu yazıların üçünü de renklerini atıyorum. Yeşil yapmak istiyorum. Yeşil olacaklar.
Yeşil olsunlar. Olsunlar diyelim. CTRL öyle yorum aldım. Şimdi arkadaşlar ben class'larıma bu şekilde ne yapabilirim? Kedi nokta kedi, şöyle nokta kedi dedim. Bunun için ne olsun diyor. Color green olacak değil mi? Green olacak. Bakalım olmuş mu? Şöyle open with live server diyelim. Burada açmadı sanırım onu. Şöyle yapmam gerekecek. Görünümden masaüstü öğeler ya da şöyle yapalım. Aç diyelim. Burada açsın. Gelelim arkadaşlar. Green çok belli olmadı. Şöyle yapalım. Şunu da şuraya aldım. Şöyle ne yapalım? Kırmızı yapalım bunu. Burayı refresh edelim. Fontunu da biraz büyütelim. Font size 20 piksel olsun. Atıyorum. Şimdi burayı güncelledim. Ne oldu? Bu alan şöyle biraz yaklaşayım. Kırmızı oldu ve fontu büyüdü. Şimdi arkadaşlar ben istiyorum ki bu yeşil olsunlar. Artık kırmızı olsunlar isteyeceğiz. Kırmızı olsunlar dediğimiz alan şu 3 alanı da aynı anda kırmızı yapacak. Ben şimdi şöyle devam etsem. Dog alanım var mesela benim burada. Dog class'ım var. Stil class'ına, stil alanına gelip şöyle dosyamın içerisine dog'u tanımlasam, devam etsem, aynı parametreleri, aynı değerleri burası için de alsam. Rengi kırmızı olsun, fontu da 20 piksel olsun. Evet, ne yaptı? Burayı da aynı şekilde çalıştırdı. Şimdi öteki dosyam için de aynısını yapacağım. Blok alanım var benim burada. Nokta blok dedim. Blok içerisine de aynı dosyaları, aynı yazıları verdim. Ve ne yaptı? Üçünü de gördüğünüz gibi aynı renkte yapmış oldum. Şimdi arkadaşlar ben şayet buradaki neresi olsun bu? Ya da genel olarak bunların renklerinin mavi olmasını artık istiyorum. Ve fontlarının her birinin 10 piksel olmasını istiyorum. Şimdi öncelikle yapacağımız şey şudur. Ben buraya gelirim. Tamam mı? Maviyi seçerim. Birincisi şöyle geçelim. Burası da 10 olsun istedim ya. 10 yazarım. Birincisine bakalım. Evet, birincisi oldu. Fakat burada bir hata olur işte. Kendimi tekrar etmiş olurum. Neden? Çünkü ben buraya da geleceğim. Maviyi seçeceğim. Tamam diyeceğim. Ve burada da ben 10'a basacağım. Şimdi tekrar edeceğim. Bir tane, evet, son alanım kaldı. Bunu da aynı şekilde yapacağım. Buraya basacağım.
Ve burayı da hem mavi hem 10 piksel yapmış olacağım. Fakat arkadaşlar, kod içerisinde şöyle bir durum var. Kendimi tekrar etmemek için bu üç alanda aynı olması gerektiğini zaten yazılı olarak vermişim. Kırmızı olsunlar demişim. Ya da mavi olsunlar denilecek. Ya da başka parametrelere ortak bir şekilde alsınlar denilecek. O zaman ne yapılacak? Şimdi benim burada class olarak tanımladığım yer şayet her alanda aynı olsaydı, yani buraya şöyle box x adını versem, birinci box x'im, ikinci box x'im, box x alanım ve üçüncü box x alanım olacak. Box x alanım olacak. Şimdi stil kısmına gelip buradaki tüm alanları nokta box x olarak değiştirdim mi? Ben buraya diyorum ki color purple olsun. Font size 20 pikseli burada alsın. 20 pikseli burada alsın. Şimdi baktım arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün yazılar tek satır kodda hiç kendimi tekrar etmeden ve yormadan değiştirebildim. Hemen diyorum ki bu artık mavi olacak hocam. Şöyle mavi dedim, tekrar geldim. Gördüğünüz gibi yeni bir özellik eklenmesi gerekiyor bunlara. Atıyorum bunlar ne olmasını istiyorum? Font style'ın atıyorum italik ya da aynen italik olmasını istiyorum. Geçtim. Gördüğünüz gibi tüm alanlar aynı anda devreye alındı ve aynı anda çalıştı. Bu şey alanında, web alanında bir örneğimiz olsun. Diğer derste C# alanında bunun için bir örnek yapalım. Yapıyı zaten basit bir şekilde anladığınızı düşünüyorum. Yani çoğunu tek tek yönetmek yerine çoğunu bir noktaya bağlayıp o noktayı yönetmek. Do not repeat yourself alanında bu prensibi sağlamamızı sağlayacaktır. Kolay gelsin, iyi dersler arkadaşlar.